Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Bizim Matrak Sınıf bir Gürültülü Patırtılı Şeyler ikinci bölümü okuyacağım. Bayağı bir kişi abone olmuş ve bayağı bir de izlenme olmuş. Benim için abone önemli değil ama izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi ikinci bölümü size sunuyorum. İkinci bölüm. Kaygı mı demiştim. İlk birkaç gün karşılıklı gülümsedik birbirimize ve aramızda günaydın, iyi uykular gibi konuşmalar geçti. Nasıl gelişme ama? Bu arada dedemin horlamadığını da öğrendim. Üstelik haberleri küçük radyasyondan dinliyor. Annemin yemeklerinin tadı da hiç değişmedi. Tamam, kabul. Maddeleri alt alta sıralarken hayal gücümü biraz fazla çalıştırmış ve aşırı doz kaygıyla harmanlanmış olabilirim. Yine de kafamda tek bir konu var. Gece geç saatlere kadar odasının ışığı neden yanıyor? Bu durum benden başka kimsenin dikkatini çekmiyor sanırım. Anne ve babamın bu konudan hiç bahsetmiyorlar. İlk birkaç gün dedemin gece geç saatlere kadar ne yaptığını düşündüm durdum. Acaba o uyuma güçlüğü mü çekiyor yaşlı? Belki de bir yerleri ağrıyor. Annem hastaların sıkıntısı gece başlar der hep. Dedemin oldukça sağlıklı göründüğünü söylemiş miydim sanırım? Kendi fikirlerimi çürütmek konusunda üstüme yok doğrusu. Bütün bunlar neyse ki fazla sürmedi. Çok geçmeden sebebini öğrendim. Dedem gece namazı kıldıktan sonra kitap okuyormuş hep. Benim bildiğim yaşlıların çocuğu çoğu kitap okumaz. Bu yüzden dedemin biraz farklı olduğuna karar verdim. Zaten ilk geldiği gün, gün getirdiği onlarca kitaptan belli oluyordu her şey. Köydeki evi, evlerini hayal meyal hatırlıyorum. Bahçede etraf mis gibi kokular veren portakal ve limon ağaçları vardı. Çeşme yolunda sıralanmış yağ tenekeleri içinde ekilmiş çiçekler. Arka kısımda genç bir nar ağacı, yola yakın ekilmiş incir ve erik ağaçları. Babaannem onlara sebep. Mahallenin haylaz çocuklarını kovalarken söylemeleri hala kulağımda. Bir de tabii ki kumru sesleri. Dedem ve babaannemi tanımaya, oynamaktan fırsat kalmıştı ki bir hafta oldu. Evde dedemin varlığı ne yokluğu pek az belli. Odamı topluyorum, hatta ev işlerine yardım bile ediyorum. Sanırım dedemin odasından çıkıp da bu kız hiçbir işe yaramıyor mu demesini istemiyorum. Sahi der mi acaba? Evdeki şen şakrak kız ben değilim sanki. Annemden ve babamdan hiçbir özel istekte bulunamıyorum. Daha doğrusu bulunmamaya dikkat ediyorum. Sonuçta beni zorlayan bir durum da yok. Ama yine de boş yere kasıyorum kendimi. Sürekli bilgisayarım ve televizyonun karşısındayım. Saygısızlık olmayacağını bilsem dedemin ne zaman gideceğini bile soracağım anneme.
Ama bu sabah hiç beklemediğim bir şey oldu. Dedem beni yanıma çağırdı. Heyecan ve merak duygularımı bir torbaya koyarak yaklaştım yanına. Çağla, ismimi söylemesini çok hoşuma gitti. Üstelik ilk defa göz göze geliyorduk. Tebessüm ettim ve cevap verdim. Efendim? Elini saçlarıma götürdü ve seslendi. Konuşalım mı biraz? Meraklandım ama sıkıldığımı da itiraf etmeliyim. O an bir an önce odama geçip bir şeyler uğraşmayı istedim. Ellerimi tutarak yanıma oturtturdu. Yüzüme birkaç saniye baktı gülümseyerek. Pek, pek duygulandığımı söyleyemem doğrusu. Çünkü şimdiye kadar pek sık bir araya gelmiştik dedemle. Hayatı izlemek mi istiyorsun yoksa canlı canlı yaşamak mı? Bu dedemin bana ilk sorduğu soruydu. İlk birkaç saniye soruyu anlamaya çalıştım. Sınıf arkadaşım Aslı'nın taktiği geldi aklıma. Öğretmenim çoktan seçmeli sorularını ses tonuna dikkate alarak cevapla. Ben de öyle yaptım. İkinci seçeneği daha coşkulu söylemişti dedem. O halde düşünmeye fazla gerek yoktu. Elbette canlı canlı yaşamayı. Tam acaba televizyon ve bilgisayarın karşısında geçirdiğim boş vakitleri mi kastediyor diye düşünürken yaşından umurmadık bir çevikle odasına gidip elinden bir poşet kitapla geldi. Bunlar senin dedi. Unutmuşum vermeyi. Hediye almayı kim sevmez ki. Az da olsa ge- geçti gerginliğim. Uzanıp aldım elinden. Teşekkür ederim dedeciğim. İlk defa dedeciğim diyordum. Birden o anda babamı gördüm, içim ısındı. Sevinçle açtım poşeti. Almayı çok istediğim kitaplar vardı içinde. Seveceğini düşünerek özenle seçtim. İçimdeki bütün buzlar eridi. Belki de uzaktan bir buz görünse de o şeylerin yanına yaklaşınca sıcak şeyler olduğunu anladım. Bilemiyorum. Oku kızım, sor, danış, öğren. İnsan bilmediklerine düşman olur. Sanki Türkçe dersinde paragraf en uygun başlık bulma çalışması yapmıştı. Tüm duygularımı özenlemişti bu cümleler. Diyorum ve son sözümü söylüyorum. Bir anda ailemiz çekirdek aileden geniş aileye dönüşmüştü. Evet arkadaşlar, size bu bölümde üçüncü bölümü de okuyacağım. Çünkü üçüncü bölüm kısa olduğu için dedim ki üçüncü bölümü de size okuyayım. Hadi size üçüncü bölümü de sunayım. Üçüncü bölüm Rafadan Yumurta.
Rafadan yumurta sevmeyenlere günaydın. Tanıştırayım, Furkan Efe. Komiklik yapmayı çok sever. Dün de sınıfa girerken gözlerini ovuştura ovuştura ıspanak sevenlere günaydın demişti. Daha neler uydurmuyordu ki. Sınıf yerlere yatıyor onun esprilerini duyunca. Anlaşılan bugünkü muhatapları rafadan yumurta sevmeyenler. Nedense bu defa dili sürçmedi. Yani en azından rafadan yerine faradan diyebilirdi. Ara ara yapar bunu. Bir gün tekerleme söyleme oyunu oynuyorduk. Furkan Efe'ydi sıra. Başladı. Üç tuz, tanç, hans, hos, hoşaf. Üç tanç, has, hon, hoşaf. Yok olmadı. Üç tuz, tunç, has, hoş, honaf. Bu defa olacak. Üç yüz tuz, tuz yoktu. Bizi güldürmek için durmak bilmiyordu. Aslında pek ağzımız doğru olarak söyleyebiliyorduk bu tekerlemelere. Neyse ki Yusuf yetişmişti imdadımıza. Az önce doğruyu söyledim galiba. Daha fazla yorma kendini. Söyledim değil mi? Evet ya, söyledim. Farkında değilim. <laughs> En, en komiği dal ve kartalla ilgili olanıydı. Dal tarkar, kaltar saklar, kartal tarkar, dal saklar. Bir türlü yılmıyordu. En az beş dakika dinliyorduk onu. En son ne dedi biliyor musunuz? Kuş tarkar, ağaç tarkar, ağaç kalkar, kuş sartar. İşte burası benim sınıfım. Tanıştığımıza memnun oldum. Diyorum ve son sözümü söylüyorum. Bundan sonraki maceralarımın çoğu burada geçecek. Eğer ki dördüncü bölümü istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımı da beğenirseniz abone olmayı, tüm bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.